Hemoroid evreleri iç hemoroidler, iç basurlar için yapılan bir evrelemedir. Dörde ayrılır. Evre 1 hemoroidlerde makat içerisindeki hemoroid pakeleri yani basur pakeleri damar yastıkçıklarında bir şişme ve ödemlenme olmuştur. Hasta bir huzursuzluk, o bölgede rahatsızlık tarif eder. Dışarıya çıkan herhangi bir şey yoktur. Evre 2 hemoroidlerde büyük abdest yapmakla yani defekasyonla beraber makat dışında bir takım şişlikler çıkar. Ama büyük abdest bittiğinde hemen kendiliğinden tekrardan içeriye girer. Fakat hastalar bunu hissederler. Evre 3 hemoroidlerde ise büyük abdest yapmakla beraber hemoroidler yani basur pakeleri, hemoroid pakeleri makat dışına çıkarlar. Ama tekrardan içeriye girmeleri ancak el ile itmekle olur. Dışarıda kaldığı durumda farklı şikayetlere yol açacaktır. Hastalar bunu eliyle içeriye doğru iterek yerine yerleştirirler ve bu durumda da büyük abdest yapmaktan imtina etmeye, korkmaya başlarlar. Evre 4 hemoroidlerde ise içerideki damar yastıkçıkları, hemoroid pakeleri tamamen dışarıya çıkmıştır ve el ile itmekle de içeriye doğru girmezler. İç hemoroidlerin ana belirtisi ele gelen şişlik, meme ve kanama olmasına rağmen evre 4 hemoroidlerde ağrı da görmekteyiz. Çünkü dışarıda kaldığı zaman bu hemoroid pakeleri ödemlenir, şişer ve ağrı yapmaya başlar. O bölgede iltihaplanma yapabilir ve o bölgede ıslaklıklar, akıntılara neden olabilir. Hastalar bize ne kadar erken evrede gelirse ameliyat etmeden tedavi edebilmekteyiz ama kulaktan dolma bilgilerle ve Sağlık Bakanlığı onayı olmayan bir takım ilaçlar kullanımıyla hastalar genelde ileri evrelerde gelmekte ve bu durumda da bizim müdahaleler yapmamız gerekmekte. Erken geldikleri durumda bizim tedavi şansımız o kadar daha rahat olmakta, daha kolay olmakta. Fakat şu an ilerlemiş hemoroidlerde, evre 3-4 hemoroidlerde de artık doku çıkarmadan lazer kullanarak veya ultrasonik disektör, ultrasonik makas dediğimiz aleti kullanarak daha konforlu ameliyatlar yapabilmekteyiz.